Valiyle diyor, belediye reisi, hükümet erkanı olanlar diyor, taksiyle o caddede geçerlermiş bizim mahallede diyor. Orada ufak çocuklar sizin Mustafa gibi talebeler, mektep çocukları diyor, birikmişler. Ellerini el elden yapışmışlar, böyle halaka yapmışlar ayakta. Sallallahu Rabbena alen nuril Mustafa böyle diyor, e, selavat-ı şerife çekiyor.
Zikre düşmüşler.
Onlar bakmışlar bir halka sesleri de var. Taksiyi durdurmuşlar. Bunlar ne diyorlar ya? Çocuğun birini çağırmış diyorlar. Bu ne? Ne bu? Şeyler onların elinde çente falan varmış diyor. Çenteler bakmışlar ki diyor kendilerin o okula giden çentenin defterleri de var. Bu kasideler, ilahi bunlar ne? Bunu nereden öğrendiniz siz? Yani bizim evde işte anamız babamız her gün yaparız biz. Bunlar nereden öğrendi? Demişler Antep'ten böyle böyle işte gene bir sürgüne bir hoca geldi. Bütün Giresun'da bu böyle aşar. Bizi diyor derhal bir diyor, dilekçe verirler Ankara'ya. İsmet Paşa onda diyor Reisi Cumhur muydu? Bilmiyorum, başvekil miydi işte o, o zaman da neyse. Oradan bir zat diyor cevap geldi ki onun Giresun'un haricine dışarı gitmeye hiç katiyen bilemiyor. Bütün gününü Giresun'da geçirecek. Bir sefer diyor hükümet erkanı toplanıyorlar. Nasıl edek biz bunu, bu işi önlemeyi? Ankara'dan umut kesildi. Buradan göndereceklerdi. Bir sefer diyor oranın gazeta muharrir müdürü olurmuş. Onu çevirmişler. O demiş ki onun kolayısı var. Nasıl? Ben bunu gazeteye verdim. Gazeteye ilave olaraktan işte bu adam kadınlarla şöyle hareketi var, şöyle temasta bulunuyor, şöyle yazıyor, bilgi çiziyor, böyle yapıyor diye çeşitli onu halkın gözünden düşürüp halka nefret ettirecek halları çeşitliyle yaparım. Siz korkmayın. Gazete müdürü buna karar verince diyor. Şimdi gel Cenab-ı Hakk'ın bunlar bu karara geçiyorlar diyor. Benim haberim yok. Bize diyor orada gelip giden bir kadın var. Allah için diyor gelir. İmanlı bir kadın. İnabet etti, ders aldı. Gelir gider diyor. Bu kadının da diyor bir kocası var. Adına Deli İhsan derler. Giresun'un içinde belli diyor böyle. Bu Deli İhsan'ın kardeşi de Ankara'da diyor bakan diyor.
Deli İhsan diyor, ayalı ehli selat, ehli tarikat, Deli İhsan da bunun aksisi diyor hocası. O kadın bazı kere bizim eve gelir. Bakarsın ki diyor, Deli İhsan diyor, içmiş dışarıdan diyor, içmiş içmiş kafasını şişirmiş. Bir şişenin bir de cebinde üstü başı kokuyor pis. Gelir tak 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 kapıyı döver. Kim o? İhsan. O kadın diyor o kadar mahcup olur, yamulur, fukara diyor. Gelir kapıdan içeri üstünü başını diyor, pisiyle pasıyla gelir sakalımı öper, yüzümü öper, sarılır diyor, bilmem ne der. Kadın diyor o kadar sıkıntıya düşer. Tekrar diyor İhsan gider diyor. Ben seni seviyorum diyor. Gider diyor. Ben de grubunu yıkmam diyor. Hiç dokunmam diyor. O kadın diyor onun ayak bastığı yerden diyor yanıma gelip depelediği yerleri, üstümü başımı diyor, o kilimlerin üzerine hepsini o diyor yıkar, temizler, siler, süpürür, gider. E, insanın işi belli olmaz diyor. Saati günü bellisiz. Olur bir saat sonra, bir gün sonra bakın yine tak tak dövülür. Kim o İhsan? Gel o babacığım efendiciğim işte elime sarılır diyor, sakalıma sarılır, üstü başı diyor bulaşır. Bu vaziyet. Oradaki arkadaşlar dediler ki sen buna çok yüz veriyorsun. Buna yüz vermesen yani bir güler yüz göstermesen bu gider bir daha gelmez. Yok dedim ben kimseye şey yapmam. Şimdi Deli İhsan diyor böyle bir adam bizi gazeteye de diyor böyle vermeye karar geçince ağızdan ayağa nasıl Cenab-ı Hak bunu diyor Deli İhsan'a duyurmuştur. Deli İhsan diyor şimdi içmiş içmiş diyor. Şişenin birinde diyor cebine koymuş diyor. Doğru gazetede o mahallenin yerleştiği yer nereyse oraya varıyor. İçeri girmiş o müdürün masasının üzerine şişeyi koynundan koymuş. Müdür bey diyor, ne var İhsan Bey diyor. Ben şeyh miyim diyor. Yok. Bak ben şeyh değilim diyor. Ben koca değilim diyor. Ben mürit mürit değilim. Benim şeyhim, kocam, müridim, bilmem dinim, bilmem hepsi işte bu diyor şişeye. Sen dedi o Antep'ten gelen, sürgüne gelen filan yerde koca var ya, sen onu gazeteye verecekmişsin. Eğer sen onu gazeteye verirsen vallahi billahi dinime, imanıma sonra senin ananı, avradını bilmem ne yaparım. Kardeşim bakan kendi adı üstünde Deli İhsan, içkili. Yok ya filan demişler, o bir memurlar gelmişler. Ya İhsan Bey şöyle dedim, yok bırakın ben. Elinden diyor tabancayı çıkarır. Mermiyi ağzına verir. Varıyor diyor, o müdürün duluna dürtüyor tabancayı. Verecek misin? Söyle bakayım. Ya İhsan Bey vermeyeceğim şöyle. İnanmam ya. Hele burada bir karını boşa bakayım. Vermeyeceğin karını boşa.
Müdür de bir sefer bir şey yapmış. İki yandan polisler, üte ya demişler artık ya bırak şunun yüzünden kurtul ya, bir belaya kalacaksın. Bırak. Bırak kadını vermeyeceğim, ne olacak? Orada diyor müdüre diyor gazeteye vermeyeceğine bir de karısını boşattırıyor diyor.
Allah merhamet
Ondan sonra diyor Deli İhsan geliyor. Deli İhsan diyor kim bilir işte bak Cenab-ı Hakk'ın işine. Ömrüne diyor üç ay kalasıya Deli İhsan diyor. İçkiyi terk et. İçkiyi terk et. Arakıyı terk et. Gusül eder diyor. Abdest aldı. Geldi bizden ders aldı diyor.
Allah Allah.
Beş vakit namazını geçirmez. Oo, İhsan demişsin, İhsan şöyle oldu, böyle oldu. İhsan yeniden bir başka mı? Cenab-ı Hak ömrünü de bitirmiş diyor. Üç ay sonra başında diyor Kur'an okur. Böyle kelime-i şehadet diyor getire getire gözümden gördüm.
Allah Allah.
Bunun sen evvelki haline bak. Sonradan diyor bu dine, din adamlarına böyle bir fedakarlık yaptığın için Allah-u Teala hepsini affediyor. Bu kafaya sığar mı diyeceğiz. Evet. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ayet-i kerimesinde buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهَ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَى أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ ف۪يهِ مُهَانًا. Bu ayetin daha evvel baş taraflarında Allah-u Teala Hazretlerinin mümin kullarının alametlerini söyler. Mümin kullarının selat ehli olup gecelerin sabaha kadar yatmayıp gecelerin bir kısmını da tetütat edip geçirdiklerini söyler. Arkasından gelir yer de buraya kadar o kulların yapmadığı, yaptığı alametleri buraya gelince اَلَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهَ اِلَٰهًا آخَرَ. Benim o sevgili kullarım ki onlar Allah'tan başkasına, Allah diye ağaca, şuna buna bir gayri şeye Allah diye tapmazlar. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ. Onlar bir gayri yere, suçsuz yere katil de yapmazlar. Onlar o sevgili kullarım, mümin kullarım zina da yapmazlar. Bir gayri katil yapmak, zina yapmak, Allah'tan başkasına şirk koşup Allah diye tapmak büyük günahlardan. Bu sevdiğim kullarımda bu alametler olmaz diye yapmazlar. Arkasından diyor ki وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهَ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَى أَسَامًا. Her kim bu büyük dediğim, saydığım kebair günahları yaparsa onu esame cehennemine koyarım diyor. Yudâaf lehul azâbü yevmel kıyâmeti ve yaklud fîhî muhâna. O azapta, cehennemde onun günden güne azabını, şiddetini artırır, kuvvetlendiririm. Şimdi bunu cehenneme, esame cehennemine koydu. Günden güne de azabının şiddetini artıracağını haber verdi değil mi? Ayetin arkasından ne diyor? İlla men tâbe. Evet devlenme, fakat bu kulum ölmezden evvel illa men tâbe, illa tövbe ederse, yaptıkları işler var ya, bir gayri yere adam öldürmüş, zina yapmış, Allah'tan başkasına da Allah deyin tapmış. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenât ve kânallâhu gafûrur rahîm. Bu adam illa men tâbe, ölmezden evvel illa tövbe ederse, iman edip tövbe eder, bir de ameli salih işlerse, ulaike, bilmiş olun ki, ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Bilmiş olun ki bunun bu ana kadar yapmış olduğu dağlar kadar günahını affı mağfiret ettikten sonra bunun günahlarını sevaba tebdil ederim. Bu dağlar kadar günah yapmıştı, affolundu, bu günaha bir sefer sevaba tebdil oldu. Cenab-ı Hakk'ın işi. Ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ve kânallahu gafurur rahim. Çünkü Allah kendine boyun büken, ağlayıp Allah'ım diyene merhametli. Peygamberimiz buyuruyor ki Ya Rabbi sen yarın mahşer gününde ümmetimin defterini diyor benim elime ver Ya Rabbi. Ben okuyayım. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki Ya Muhammed, senin diyor aklına taaccüp ederim. Eğer senin o ümmetin defterlerini senin eline versem, sen ilk defa diyor şu sözü söylersin. Onların defterlerindeki yapmış oldukları diyor günahlarına bakınca böylesi ümmetin bana gereği yoktur. Ben böylesi kulun bana gereği yok demem. Demem. Ne kadar günah yapsa, ne kadar hata yapsa, sonunda boynunu büküp benden tarafa gelip aman Allah'ım dese hepsini affederim. Senden de merhametliyim kuluma, anasından babasından da merhametliyim diyor.
İşte Cenab-ı Hak böyle ayet-i kerimesinde söylüyor. Bu deli insanın halını şeyince, söyleyince bu ayet hatırıma düştü. Bu ayette böylesiler tasdik ediyor. Evet efendim o şöyledir de böyledir. Allah-u Teala Hazretleri sen ayetine muhalif misin? Yeter ki sıdkı kurusundan tövbe etsin. Yönünü dönsün büksün aman Allah'ım desin. Ret etmiyor. Günahını diyor affettikten sonra sevaba tebdil ederim. Hakkıyla böyle tövbe edip tövbesinin üstünde durup imanla bir de ameli salih işlerse Allah affetsin cümlemizi Cenab-ı Hak affı mağfiret etsin.